Mehdi için Tevrat'ta diyor ki, ahir zamanda gelecek Moşiyah Mehdi için, yüzünün ışığıyla aydınlat, kurtulalım diyor. Yani yüzündeki nurla, ışıkla aydınlat, kurtulalım. Mezmurlar seksene yedi. Yine Mezmurlar seksene on dokuzda yüzünün ışığıyla aydınlat, kurtulalım diyor. Yine aynı. Mısır'dan bir asma çubuğu getirdin, ulusları kovup onu diktin, onun için toprağı hazırladın, kök saldı, bütün ülkeye yayıldı, gölgesi dağları, dalları koca sedir ağaçlarını kapladı, sürgünleri Akdeniz'e, filizleri Fırat'a dek uzandı. Mehdi'nin hakimiyetinden bahsediyor. Ee, gelişmelerinde Mısır'dan başlayacağını belirtiyor. Tabii. Yani oradan başlayacak diyor. Bütün her yere bak filizler Fırat'a dek uzandı. En son P K K'ya kadar. Onun da yenileceğini işaret ediyor Tevrat. İlgilen bu asmayla, ilgilen sağ elinin diktiği filizle. İşte bu filiz Mehdi, Moşiya. Kendine seçtiğin oğulla. İşte Allah'ın kendine seçtiği Moşiyah Mehdi. Mezmurlar seksene on dört on beş Tevrat'ta. Mezmurlar seksene on yedide elin sağ kolun olan adamın üzerinde, kendine seçtiğin insan üzerinde olsun. Ee, sağ kolun dediği Mehdi yine Moşiyah. Kendine seçtiğin insan dedi yine Mehdi Moşiyah. Ya Rab ülkede bak Ya Rab ülkenden hoşnut kaldın. Yakup soyunu eski güne, gönencine kavuşturdun. Yani İsrail soyunu eski gönencine kavuşturdun. Yani Süleyman devrindeki gibi. Diyor ya Kur'an'da Süleyman devri gibi olacak. seksen beşe bir. bir. Ya Rab sevgini göster bize, kurtarışını bağışla. Kurtarışını bağışla. Kulak vereceğim Rab Tanrı'nın ne diyeceğine, halkına sadık kullarına esenlik sözü verecek. Yeter ki bir daha akılsızlık etmesinler. Evet, o kendisinden korkanları kurtarmak üzeredir. Görkemi ülkemizde yaşasın diye sevgiyle sadakat buluşacak, doğrulukla esenlik buluşacak, sadakat yerden bitecek, doğruluk gökten bakacak ve Rab iyi olan neyse onu verecek, toprağınızdan ürün fışkıracak, doğruluk önü sıra yürüyecek, adımları için yol yapacak.